Merhabalar, Hiranın Örgüleri kanalına hoş geldiniz değerli örgücüler. Hiranın Örgüleri bugün sizlere şahane bir yelek modeli anlatacağım. Çok kolay ve gösterişli iki şiş yelek modeli. Bunu tunç doli vardı bir parça, onunla anlatacağım. 2,5 numara şişle anlatıyorum. Siz dilediğiniz iple şişle örebilirsiniz. Bunun için bir parça lastik ördüm. Siz istediğiniz lastiği istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı 3 artı 5 artı 3 tekrar 5 diye hesaplanıyor. Yani ön pat yaparsanız yanına hemen 3 tane tersle başlayıp modele geçebilirsiniz. Hemen şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelimize geçiyoruz. Hiranın örgüleri sizlere değişik değişik modellerle hizmet vermeye hazır. Kenar ilmek, 2 tane ters ilmek ördüm burada. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek, 2 tane ilmek düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmekle ördüğüm 2 tane ilmeğe yer değiştiriyorum. İkisini arkadan, birini ön yüzden alıp örmeden aldığım ilmekle diğer bir tane ilmeğimi birlikte örüyorum. 2, 4, 5. Yine 5 tane ilmeğimiz oluşuyor. Arada 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek dolama yapıyorum. Bir tane, birini boş alıyorum. 2 ilmek düz olarak örüyorum. Boş aldığım ilmekle ördüğüm 2 ilmeğe yer değiştirip boş aldığım ilmekle diğer bir tane ilmeğimi birlikte örüyorum. İkinci model. Tekrar 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir dola, 2 düz ör, pardon, bir dola, bir örmeden al, evet, bir dola, pardon, evet, bir dola, bir örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmekle ördüğüm ilmeklere yer değiştirdim. 2 ilmek birlikte örüyorum.
3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir dola, bir örmeden al, 2 ilmek düz ör. Örmeden aldığım ilmekle düz ördüğüm ilmeklere yer değiştirip boşaldığım ilmeği diğer bir ilmekle birlikte örüyorum. 2 ters, pardon 3 ters. Aralarda üçer ters arkadaşlar. Üçer tane ters yaptım. Şimdi burada ön pat yapacağım. Bakın. 3 tersten sonra ön patta yapayım ki sizlerin de ön patı yaparken kolayınıza gitsin. Ön patı yaptım ve son ilmeğimi her zaman gibi örmeden alıyorum. Modelimizin birinci sırası ön yüzü bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum. Ön pat için boşaldığım ilmeği örüyorum. Bir ters, bir düz. Burası bizim ön pat arkadaşlar. 1, 2, 3 tane 2, 4, 5 lastiği az koydum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şeyden sonra, modelden sonra arada 2 tane ters olsun. Daha mantıklı olur. Buradaki ilmeğimi de, yani burada ön patını çoğaltıyorum. Normalde 3 tane tersimiz vardı ön yüzden. Bunu 2'ye düşürüyorum. Evet. Tersimi ördüm. 1, 2 tane düz ördüm. Yani ön pat için 2, 4, 6, 8 tane ilmek ayırmış oldum. 2 tane düz ördüm. Ama modellerin arasındaki ilmekler üçer tane düz olarak örülecek. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm artırmayla birlikte. Diğer bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir ilmeğimi ters olarak boşalttım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. İp benden tarafa örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. İpi benden tarafa alıp bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar 3 tane ilmeğimi örüyorum. Her zamanki gibi son ilmeğimi örmüyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim.
Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Yine 3 tane kenar ilmeğimi ördüm arkadaşlar. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Modelimin 3. sırası ön yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyorum. 5 tane düz, 3 tane ters olarak 3. sıramızda tamamlayalım. 3. sıramızda tamamlıyoruz. Ön patımı yapıyorum şu anda. Bir ters, bir düz, ön patımızı da tamamlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin 4. sırası arka yüzündeyiz. Yine kenar ilmeklerimi normal klasik lastik örüyorum. 2, 4, 6, 8 tane ön pat, 2 tane düz örüyorum. Modele geçiyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters örüp bir ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 düz, 4 ters, 1 boş alarak sırayı tamamlıyoruz. Şimdi aslında modelimiz bitti. İkinci modele başlıyoruz. Ön yüze geçtik. Modelimiz yavaş yavaş kendini gösteriyor. Yelek, hırka, süveter, bluz modellerinde çok şık duracak bir model. Yine 3 tane ters örüyorum. İkinci modelin kurulumuna geçtik değerli arkadaşlar. İlmeğin birisini düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. 1, 2 tane ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım ilmekle iki tane ördüğüm ilmeğe yer değiştirdim. İlmeğimin yönünü çevirdim şu şekilde. Düz ilmekle birlikte ördüm. İkinci modelin birinci sırası. 1, 2, 3 ters, 1 düz, 1 dola, 1 örmeden al, 2 düz ör. Örmeden aldığımız ilmekle iki tane ördüğüm ilmeğe yer değiştiriyorum. İlmekleri kaçırdık. Yer değiştirdim. Düz ilmekle ikisini birlikte ördüm. Yine birinci sıranın tekrarı.
Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir düz, bir dola, bir ilmek örmeden al, 2 düz. Örmeden aldığım ilmekle 2 tane ördüğüm ilmeğe yer değiştiriyorum. Bu ilmekle diğer düz ilmeği birlikte örüyorum. İkinci modelin birinci sırası. 1, 2, 3 ters, bir düz, bir dola, bir örmeden al. İlmeğimin yerini çevireyim. 2 düz ördüm. İlmeklerime yer değiştirdim yine aynı şekilde. Düzle birlikte ördüm. Ne oldu? İkinci modelin birinci sırasını bitirdim. Model birbirinin aynısı, tekrar edecek. Yine ön patlarımı örüyorum. Çok kolay. Örgü bilen herkesin yapabileceği iki şiş örgü. Yine iki tane düzümü ördükten sonra 4 ters, 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir ilmeğimi boşaldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 4 tane ters, 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ters. 1, 3 tane düz. 2, 3, 4 tane ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters, bir örmeden al. 3 tane kenar ilmeğimi ördüm. Son ilmeğimi örmeden aldım. Yine 3. sırada ikinci modelin 3. sırası kenar ilmeklerimi örüyorum. 5 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5 düz, 1, 2, 3 ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. 3 ters 5 düz olarak sıramı tamamlıyorum. İkinci modelde arka yüzden gelirken son sırası.
Hemen bir sıra daha birlikte yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden almıştım ön yüzden, arka yüzden kenar ilmeğimi örüyorum. Lastiklerimi ördüm. 2, 4, 6, 8 tane. 2 tane düz örüyorum ön pat için. 2 tane düz yeterli. Bunu bir tane de yapabilirsiniz. 3 tane de yapabilirsiniz. Sorun olmaz. 1, 2, 3, 4. Her seferinde arka yüzden son ilmeğimizi örmeden alıp 3 tane düzle devam edeceksiniz. 1, 2, 3, 4. Son ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3, 4 ters. Son ilmeğimi örmeden alıp 3 düz, 4 ters, 1, 2, 3, 4 ters örüyorum. Son ilmeğimi örmeden alıp kenar ilmeklerimi ördüm ve bir modeli daha bitirdik. İkinci model de bitti. Ön yüzden üçüncü modelinin kurulumuyla devam edeceksiniz. Kenar 3 ilmeğimi örüyorum. Üçüncü modelin kurulumu da bu şekilde. Her seferinde arka yüzden şu son ilmeğimizi örmeden alacağız. Bir düz, bir dola, bir örmeden al, yönünü çevir. 2 düz ör. Örmeden aldığımız ilmekle 2 tane ördüğüm ilmeğe yer değiştiriyorum. Tek ilmeği önden alıyorum. Ve hemen buradaki düzü şöyle yönünü çevirin arkadaşlar, daha düzgün olur. Birlikte ördüm. Üçüncü modelimiz de bu şekilde kurulmuş oldu. Hepinize kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hira'nın kanalında kalın. Hira'nın kanalı sizlere değişik değişik modellerle gelmeye devam edecek. Şu ilmeği çevirirseniz daha düzgün durur. Acele etmeyin. Bir düz, bir dola. Bakın ilmeğin döndüğü için şöyle üstten alıyorum ilmeğimi. İki ilmeği örüp bu ilmekle yer değiştirdim. Ve bu ilmek de döndüğü için ben bu şekilde örüyorum. Şöyle üstten alıyorum. Yani çevirmeye uğraşmıyorum, tamam mı? Şöyle üstten al, daha düzgün durur. Allah'a emanet olun. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Görüşmek ümidiyle.